Bir hastane koridoru düşün. Kalp, damar, kardiyoloji yazıyor olsun girişinde. Koridora girdiğinde üstüne üstüne gelen kasvetten geri geri kaçmak istedi. Ne var ki geriye dönemeden kalp kontrollerini yaptırmak durumundaydı. Bekleme salonundaki belki otuz kişiyi tek tek gözlemledi. Bu salonda onların hepsi kardiyolojiye muayeneye gelen insanlardı. Bir şey dikkatini çekti. Hiçbirinin yüzü gülmüyor. Yüzü gülmeyenin kalbi nasıl aydınlanır ki diye düşündü içinden. Bazen öyle olur ki insanın kalbinden geçen duyguları, zihninden geçen düşünceleri yüzüne yansır. Gülümseyerek etrafına bakarken ona bazılarının da tuhaf tuhaf baktığını fark etti. Bazıları öyle alışmış görünüyorlardı ki kalpleri gülümsemeden durmaya ya da kendilerini kurban sanıp aman benim hastalığım, aman benim derdim demeye, şifa bulmak için geldikleri hastane bile zulüm gibi geliyor görünüyordu. Biliyor musun, en son kalp hastalanır. Bedenin en güçlü organı kalptir. İnatla, sevgiyle çalışmak için yollar arar kendine. Tüm organlardan geçen duygular, düşünceler, geçtiği organlarda, geçtiği sinirlerde dönüşemediği zaman en son kalbe gönderilir. Al sen hallet, benden daha güçlüsün der gibi. İyi ya da kötü ayrımı olmayan kalp, diğer organların ona yüklediği, en çok da zihnin yüklediğini çekmek durumunda kalır. En sonunda artık kalbe de ağır gelmeye başlayınca teklemeye, tıklamaya ve damarları doldurmaya başlar. Bırakamadığın tüm duygular ve tüm düşünceler. Bırak güzel kardeşim, bırak. Sana kalbine yük olan düşünceleri bırak. Kalp gülerse yüzün de güler. Sevgiyle bakarsın her şeye ve herkese. Sevgiyle kal. Şifa olsun.